Selamun aleyküm. Bugün kabak reçeli yapıyoruz. Tabii ki bunu kireçle ıslayarak yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi kovamda kirecimi koydum. Yaklaşık bir buçuk kilo kireç var. E, kimine göre çok gelebilir ama bence e, bu gayet iyi bir ölçü olacak inşallah. Kabağımın daha sert olmasını sağlayacak. E, burada da yaklaşık e, ne kadar diyeyim, beş altı kilo, belki de yedi kilo. Evet, yedi kilo sekiz kilo vardır kabağım var. Çünkü kabağım büyüktü. E, ben bir kısmını yaptım. O yüzden ölçüsünü tam e, söyleyemiyorum ama gördüğünüz gibi büyükçe bir kovada kabaklarımı bu şekilde kabuklarını soyup doğradım. Biraz küçük yaptım bu defa. Normalde biraz daha büyük yapıyorum. Şimdi esas önemli noktaya geliyoruz. Bu kabağımızı kireçli suyumuzda bekleteceğiz. Bir gün boyunca bekleyecek bu. Mesela bugün koyduğunuz saate göre yarın diğer gün e, o saatte kabağınızı e, iyice yıkayıp pişirme işlemine geçeceğiz. Şu anda henüz daha ben kirece, e, kirecin kaymağını almadım. Islama işlemini öncelikle göstermek istiyorum. Kirecimi yani söndürme işlemini. Bu çünkü internette e, biraz araştırma yaptım. Kendim de yapacağım için pek böyle faydalı bir video göremedim. Şu an o yüzden size ayrıntısını anlatmak istiyorum. Kirecimizi çözdürmenin e, yolu, isterseniz ılık su, isterseniz soğuk suyla e, küvetimizi dolduracağız. Kireçlerimizi üstüne kapatacağız tamamen. Bayağı küvetimiz dolacak. Küvetimiz zaten büyükçe bir küvet. Dolduracağız ve üst, kireç e, tamamen alta çöktüğünde üstünde biriken suyu bir çömçe yardımıyla ya da cezve yardımıyla alıp kabaklarımızın üstüne dökeceğiz. Gördüğünüz gibi ıslama süreci çok fazla sürmüyor. Önemli olan kirecin çözülüp e, tamamen dibe çökmesi. Önemli olan nokta bu. Fakat kabaklarımızı suda, kireçli suda bekletme sürecimiz uzun. O da ne kadar uzun, yani mesela bugün dediğim gibi yirmi dört saat boyunca bekleyeceğiz. Ee, çok acil olanlar yirmi dört saatten daha az zamanda da bekletebilirler. Hemen pişirme işlemine geçebilirler. Ben e, mümkün olduğunca yirmi dört saat beklemeye gayret edeceğim. Şimdi içine çeşmemin ılık tarafını açıp Şöyle suyumu dolduracağım. Zaten e, kaya gibi satılıyor bunlar. Normalde toz hali gibi değil. Şu an biraz üstüne su çektiğim için bu şekilde gözüküyor ama taş gibi, sanki bir taş parçası gibiydi aldığımızda. Suyu gördüğü için hemen e, çözülmeye başladı bu şekilde. E, bunu sönmemiş kireç ya da yanmamış kireç olarak e, satılıyor. Bu inşaat malzemesi satılan yerlerde ya da ufak tefek ev, ev şeyleri satılan yerlerde tamirat için oralarda satıyor. Oradan bulabilirsiniz. Şimdi küvetimi tamamen dolduracağım ve kirecimin sönüp tamamen dibe çökmesini bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi kirecimi leğenimi iyice doldurdum. Kirecim bayağı çözüldü. Arada karıştırdım. Yani bu tabii çorba gibi her dakika karıştırın demek değil. Bu e, ilk çözülme aşamasında içindeki o topaklıkların bayağı gitmesini sağlamak için. Tamamen de gitmesine gerek yok zaten. Önemli olan çoğunluğun erimiş olması. Gördüğünüz gibi hala içinde topaklıklar var. Olsun, önemli değil. Bize içindeki erimiş olan kısmı zaten yeterli gelecek. Yalnız şöyle bir e, önemli noktayı belirtmek istiyorum. İzlediğim hiçbir videoda bunun üzerine durulmamış ama aslında güvenlik açısından çok önemli bir nokta. Bu kireci ıslarken lütfen sakın çabuk olsun diye sıcak su ya da sıcağa yakın bir su kullanmayın. Allah korusun yüzünüze patlayabilir. Ilık su ya da soğuk su. Normal çeşme suyu, sıcaklığı, soğukluğu yeterli. Mümkün olduğunca buna dikkat edin. Yoksa Allah korusun büyük mutfak kazaları olabilir. Yüzünüze sıçrayabilir. Bunu ayrıca özellikle belirtmek için bu konu üzerine değinmek istedim. Bilginiz olsun diye inşallah. Evet, kirecimiz gördüğünüz gibi dibe çöktü. Şimdi bu üstünün kaymağı denilen berrak olan suyunu şöyle aşağıya bulandırmadan kabaklarımın üstüne kapatacak şekilde koyuyorum. Gördüğünüz gibi berrak suyunu alıyoruz. Dikkat ediyoruz. Alttaki e, kireci bulandırmadan almaya gayret gösteriyoruz. Buna kireç kaymağı deniliyor.
Kabaklarımı e, suyun üzerinde tutabilmem için, çünkü suyu aldıkça şey, havaya kalkıyorlar çünkü. Suyun yüzüne çıkmalarını engellemek için e, üzerine streçle kapatacağım. Üzerine de bir tane tabak koyacağım ki e, kabaklarım kirecin içinde kalsınlar. Gördüğünüz gibi. İlla hepsini koyacaksınız diye bir şart yok. Önemli olan kabakların üstüne geçecek şekilde olması. Küçük doğramamın sebebini de açıklayayım. Kireci daha iyi emip kireç, yani daha çok sertleşmesini sağlamak istedim. Normalde biraz daha iri yapıyorum ben, dilim dilim. Fakat bu defa böyle bir denemek istedim. Belki daha sert, daha kıtır kıtır olur mu diye. Çünkü büyük dilimlediğim zaman üstünü birkaç yerinden kabakların deliyordum. Şimdi onu yapmama gerek kalmadı bu sayede. Evet, gördüğünüz gibi şimdi şöyle göstereyim. Suyun içine batacak şekilde üzerini kapattım. Şimdi üstünü bir poşetle ya da bir streç filmle kapatıp üstüne de bir ağırlık, bir tabak koyacağım ki e, kabaklarım suyun yüzünde kalmasınlar. Tamamen kirecin içinde beklesinler diye. Bu şekilde e, yirmi dört saat yaklaşık, en fazla maksimum zaten yirmi dört saat beklen, bekletmeniz yeterli. Eğer çok acilse bekleyemeyecekseniz, yani ya mesela yaptığınızdan on iki saat sonra da, mesela akşam yaptınız, e, sabah kalkıp pişirebilirsiniz. on on iki gibi mesela. Yani üstünden ama bir en az on iki saat geçsin. Ben yirmi dört saat bekletmeyi tercih ediyorum zamanımda olduğu için. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten aşamalarını çeke çeke size anlatarak e, göstereceğim inşallah. Evet, her ayrıntısını paylaştığım kabak reçellerimi gördüğünüz gibi streçle üzerine kapattım. Şimdi şöyle bir pasta tabağını şöyle göstereyim. Üzerine kapatıyorum.
Bunun yapmamın amacı da işte dediğim gibi e, kabaklarım tamamen kireçli suyun içinde kalsın. Daha iyi kirecin o e, özelliğini içine çeksin ve sert olsun diye. Çünkü bu reçelin özelliği kıtır kıtır olması, biliyorsunuz. O yüzden buna e, kabak tatlısı deniyor daha. Evet, e, kireçli suyumdaki kabaklarımı e, kirecinden akıttım, kirecini döktüm. Şimdi normal bol suyla dört beş defa yıkayacağım ve pişirme aşamasına geçeceğiz. Bol suyla iyice yıkadım kabaklarımı. Şimdi şöyle büyük bir tencereye içine alacağım ve üzerine kapatacak kadar şeker koyacağım. Bunu normalde e, ölçülü yapanlar e, beş kiloya mesela beş kilo, altı kilo, yedi kilo damak tadınıza göre şeker oranını e, eğer biraz fazla seviyorsanız yedi kilo falan şeker koyabilirsiniz. Biz normal bir ayarda e, şeker sevdiğimiz için ben buna üstünü kapatacak derecede bolca yine, yani nereden baksanız yine en az bir e, dört kilo beş kilo şeker yiyecektir bu reçel ya da tatlı, nasıl diyorsanız artık. E, şimdi tencereme alıyorum ve şekerimi üzerine kapanana kadar döküyorum. Evet, üzerini şekerle bayağı doldurdum. Şekerini kapattım üzerlerine. Ee, şimdi aslında normalde ben kabak tatlısını yaparken şerbetini önceden kaynatıp yapıyordum. Ee, bunu ilk defa, ben de bunu ilk defa deneyeceğim. İnşallah sizle beraber sonuçlarını da göreceğiz. Ee, bunu bu defaki yapışımı farklı bir şekilde yapmak istedim. Hem denemek için hem de kıtırlığı daha fazla olacak mı diye merak ediyorum. Diğer reçellerden yaparkenki tecrübelerimize dayanarak. Şimdi e, şekeri normal reçel yapar gibi kabaklarımın üstüne kapattım gördüğünüz gibi. Şimdi bu şekerin eriyip e, kabağın da biraz suyunu bırakıp pişmesini bekleyeceğiz ve sonuçlarını sizinle beraber test etmiş olacağız. Evet, reçelimiz hala kaynıyor. Yaklaşık üç saattir falan kaynıyor. Zaten bu e, tatlımız diyelim biraz uzun sürede oluyor. Hemen öyle diğer e, tatlılar gibi ya da reçeller gibi kısa sürede olmuyor. Şöyle içine limonlar dilimledim, attım.
Birkaç tane de e, limon tuzu atın. Limon da dilimleyin atın. Çünkü e, sonra soğuyunca şekerlenme olayı olmasın. Çünkü bir günde yenilip bitirilen bir tatlı değil biliyorsunuz kabak tatlısı. Şöyle göstereyim görüntüsünü de. Karıştırırken hissediyorum zaten, şöyle göstereyim. Bayağı sertleşmiş. Zaten bunun sert olması gerekiyor. Limon dilimlerini de görüyorsunuz. Muhakkak bu limon dilimlerinin şekerinden e, atın. Şeker ayarını da tadına bakarak e, kontrol edin. Az gelirse ekleme yapın. Çünkü bu tatlı şekeri, şerbeti seven bir tatlı. Gayet şu an istediğim gibi gidiyor. İstediğim sonuçlar alacağım gibi. Sizinle beraber ben de tecrübe etmiş oluyorum bu durumda. Eğer e, böyle kıvamını beğenirsem, sertliğini beğenirsem e, bu şekilde yapmaya da devam edeceğim inşallah. Size de tavsiye edeceğim tabii ki. Sonuçlarını beraber göreceğiz. Evet, çok şükür dört beş saatin sonunda reçelimiz oldu. Altını şimdi kapattım. Göstereyim şöyle. Şirenin akışkanlığını görüyorsunuz. Bayağı koyulaştı artık. Bu reçelimizin ya da tatlımızın olduğunu gösteriyor. Rengini de görüyorsunuz, gayet canlı ve kıtır kıtır. Ee, size anlat, daha güzel anlatmam için bir tane aldım. Tadına baktım. Gayet iyi bir sonuç elde ettim. Yani bu şekilde tatlınızı ya da e, reçel diyorsanız reçelinizi, kabak reçelinizi ya da tatlınızı yapabilirsiniz. Yani gayet iyi bir sonuç aldım. Ee, bu şekilde de deneyin inşallah. Şurada da şöyle tabaktaki halini de göstereyim. Gayet kıtır kıtır, çok sıcak hala şu anda. Gördüğünüz gibi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım e, faydalı olduğunu düşünüyorsunuzdur. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen e, yorum kısmına yazın. E, bir hatam olduysa, kusurum olduysa affola. Abone olmak isterseniz lütfen e, videonun sağ alt köşesinde abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki tarifimde inşallah buluşmak üzere.